Bu da ne böyle?
Oh, Kiki. Oh, hemen kendini kaptırma bence. İmparatorun pek çok önemli planı var. Ama iki küçük çocuğu yaralayarak isyan çıkarmak bunlardan değil maalesef.
Terra, senin bakıcılık yapman gerekmiyor muydu?
Buraya Reyne'i izlemek için gönderilmedim. Buraya seni izlemek için gönderildim ben. Terfi konusu gerçek. Sadece bağlılığını kanıtlaman gerek.
Geçtim mi?
Maalesef evet.
Terfi nedir? Kim benim emrimde? Ne hak ettim?
Hayatta kalmayı. Ah, gel Kiki, geri dönme vakti. İmparator seninle tanışmayı dört gözle bekliyor. O zamana kadar mutlu meclis bayramları.
Ah, Amity, Amity, Amity! Beni kurtardın. Sana borcumu nasıl ödeyeceğim?
Belki bana bunu anlatabilirsin.
<gasps>
Merak etme, onu izlemedim. Ama portal kapısını bitirmişsin sonuçta. Gidip anneni görmüşsün. Ve <laughs> pek yolunda gitmemişe benziyor.
Özür dilerim.